DEMİRBAĞ köy ziyaretlerine devam ediyor. Haberimizin başlığı bu, içeriğine beraber bakalım.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü DEMİRBAĞ ilçe ve köy gezilerine devam ediyor.
Evet, aynen gerçekten. Benim hatırımda.
DEMİRBAĞ, Baskil'e bağlı Velipalas Köyü ve Kömürhan bölgesinde bulunan köy muhtarlarıyla bir araya geldi. DEMİRBAĞ yaptığı açıklamada sorunları yerinde görüp çözüme kavuşturmak adına gezilerimizi sürdürüyoruz dedi.
Malumunuz olduğu üzere Elazığ merkezinde 6-8'e yakın, bir de ilçelerimizle beraber 10'u 11'i bulan muhtarlar toplantılarımız oldu. Meclis tatil olduktan sonra. Baskil'de de bir Zeve tarafında bir de sahilde muhtarlar toplantımız olmuştu. Bugün de Kömürhan bölgesindeki yakın köylerle birlikte muhtarlarımızla bir aradayız. Bu toplantıya, önceki toplantıya da katılan ilçemiz kaymakam kıymetli kardeşime ben teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadılar. İlçe başkanımız burada. Köy muhtarlarımızın geniş katılımıyla bir toplantı yapıyoruz. Tabii bu toplantıda bir taraftan da İl Genel Meclis Başkanı yanımızda, AFAD Müdürümüz yanımızda, Özel İdare Genel Sekreter Yardımcımız burada. Bu arkadaşlarımızla birlikte geldik ki burada muhtarlarımızın, sizlerin kafasına takılan konularda daha aydınlatıcı bilgi versinler. Hangi noktada ne yapmanız gereken konusunda bilgi versinler. Bu bakımdan arkadaşlar özel idare de aynı şekilde. İnşallah verimli bir toplantı olacak.